Pazar sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Bugün sizinle basit bir tarif paylaşacağım. Pazar kahvaltılarını ama çok güzel bir yerde süsleyecek. Öncelikle salamları bu şekilde yuvarlak dilimler halinde doğradım. Daha sonra bunları ince dilimler halinde doğrayacağım. Burada gördüğünüz gibi bir kaşık salça koydum. Ve daha sonra bu salçanın içerisine birazcık su ilave edeceğim. Su ilave ettikten sonra kırmızı biber, karabiber, tuz, kimyon, isteğinize göre kekik de olabilir. Bunları ilave ettikten sonra karışımı karıştıracağım. Daha sonra bu e, salamları tavaya zeytinyağı ilave ettim. Salamları tavanın içinde birazcık pişirdikten sonra üzerine hazırlamış olduğum salçalı sosu ilave edeceğim. Bir tık karıştıracağım. Daha sonra yemeğe hazır olacak. Birazdan detayları sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, salamları önce biraz kızarttım. Daha sonra o salçalı sosu, bütün baharatları içine ilave ettikten sonra bu karışımın içine ilave ettim. Ve biraz da böyle pişecek. Ve daha sonra servise hazır. Ve acı soslu salamımız hazır. Videomun altında tarifin detaylı açıklamasını sizlere yazdım. Oradan e, bakabilirsiniz. Herkese afiyet olsun diyorum. İyi pazarlar. Hoşça kalın.